Birinci sorumuz, Kaan ve Doruk aşağıda belirtilen oyun kurallarına göre bir oyun oynuyorlar. Ve Kaan üç rakamı söyleyerek oyunu başlatıyor. Üçüncü kezin sonunda oyun bitmiş oluyor. O zaman oyunu başlatalım. Oyunumuza söylenen rakam ne? üç. Diyor ki söylenen rakamın kök iki katına en yakın olduğu değer nedir? üç kök ikinin değeri nedir? dokuz, dokuz çarpı iki on sekiz. on sekize en yakın olan tam kare nedir? on altıdır. Buradan ne gelecektir? dört. dördü bulduktan sonra kök iki ile çarpıyorum. iki. Buradan on altıyı kök içerisinde, yani dördü kök içerisine aldığım zaman kök otuz iki, en yakın olduğu değer ise yani yirmi beş ve otuz altı arasında baktığım zaman en yakın olduğu değer nedir? altıdır. altının kök iki katını alıyorum. Burada ne gelecektir? Kök yetmiş iki. Kök yetmiş iki sekize mi yani altmış dörde mi yakındır? seksen bire mi? Baktığımız zaman altmış dörde yakındır. O zaman söylemem gereken rakam nedir? sekiz. sekizin kök iki katını alıyorum. sekiz kök iki. Buradan da ne gelecektir? yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz tam kare olarak yüz yirmi bire mi daha yakındır? Yoksa yüz kırk dörde mi? Nedir? on birin karesine daha yakındır. O zaman söylemem gereken rakam nedir? on bir. on birin kök iki katını aldığım zaman ne yapacaktır? on bir kök iki. Buradan da kök on bir kök içerisine aldığımız zaman ne gelecektir? Kök iki yüz kırk iki. Burada baktığım zaman on altının karesi iki yüz elli altıya mı daha yakındır? Yoksa on beşin karesi iki yüz yirmi beşe mi? Burada baktığımız zaman buradaki fark, buradaki fark on dört, buradaki fark nedir? on yedi. Yani on altı rakamını söylemesi gerekiyor. Ben burada üç tur döndüm. Artık on altıyı söylersem doğru rakamı söylemiş olacağım. Ancak on beş rakamını söyleyerek yanlış bir sayı söyleyerek oyunu bitireceğim. O zaman dördü söylemiştim, söyledi. sekizi söylemiştim, söyledi. on beşi söyleyerek oyunu bitiriyorum. Bu da olmuyor. Ne olamaz? on altıyı söylerse oyun devam eder. O yüzden on altıyı söylemez, on beşi söyler. O yüzden cevabımız D seçeneği olur. Şimdi baktığımız zaman burada bize bir fotoğraf makinesi, bir ağaç verilmiş ve bu ağaçların bilgisi verilmiş. Biraz sorumuzu büyütelim. Şuradan yapalım ilk önce. Diyor ki fotoğraf makinesi ağaç arasındaki mesafe kök yüz seksenmiş. O zaman şunu kök dışına çıkartalım. Yani burası nedir? altı kök beş. Net alan derinliği makine ile netleme yapılan araç arasındaki mesafenin yarısıdır. Yani şu mesafe altı kök beşin yarısıymış. Ne kadar o zaman olur? üç kök beş. Netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasında net olmayan bölgenin derinliğinin bir bölü üçü kadardır. O zaman şu mesafe ne kadarmış? Şu mesafenin bir bölü üçü kadarmış. O zaman şöyle yaparız. Kök beş.
Buna göre net olan bölgeye ayrılan bir nesne ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklığın metre cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yani şu uzunluk beş kök beş mi? beş kök beşten daha büyük olan en küçük değer ile şuradaki toplam uzunluğundan daha küçük olan en büyük değeri bulmamız istiyor. Yani kök beşten büyük. Şuradaki mesafeyi hesaplayalım. Neydi burası? beş kök beş, üç kök beş daha sekiz kök beşten küçük değerleri bulalım. beş kök beş yüz yirmi beşe kök yüz yirmi beş eşittir. Kök yüz yirmi beşten büyük. sekizi kök içerisine atsam altmış dört, altmış dört çarpı beş kök üç yüz yirmiden küçük tam sayı değerleri. yüz yirmi beşten büyük tam kare sayı aşağıdaki hangisinde vardır? yüz on bir olsa yüz yirmi birdir. yüz yirmi beşten küçük, o zaman on iki alacağız. Yani C, A ve B seçeneğim gitti. on ikiden en küçük değer on iki. Ben burada on sekizin karesini alsam bunun değeri üç yüz yirmi dörttür. O zaman on sekiz alamıyorsam niye alacağım? on yediyi alacağım. on yediyi de alırım. Nedir? Cevabımız C seçeneği olur. Hafızamız ne kadar? üç yüz megabayt. Ve üç yüz megabaytlık dosyayı dört gün parça parça ne yapıyor? Yüklüyor. İlk gün ne kadar yüklediğini bulmak adına ne kadar kalmış? yüz megabaytını yüklemiş. Yani üç yüzden iki yüzü çıkar. Sonra kalan ve diğer ikinci gün kalandan çıkartırım. seksen megabayt. Üçüncü gün altmış megabayt kalır. Yani yüz yirmiden altmış çıkartırım. Dördüncü günde altmış megabaytı yükler. Buna göre diyor gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi baktığımız zaman üç yüz altmış, şöyle üç yüz ise yüz megabaytı ne kadardır diye sorsa bana yüz yirmi derecedir derim. Birinci günün grafikte değeri yüz yirmi derece olur. sekseni ne kadar diye sorarsa doksan altı yapar. Yani üç yüz altmışı üç yüz ise sekseni ne kadardır dese buradan da doksan altıyı bulurum. Diğerlerini toplayıp ikiye böldüğümde ise yetmiş iki, yetmiş iki kalır. Şimdi bu soruları, bu kısımlarını hiç yapmamış olsaydık şöyle yapardık. Üçüncü ve dördüncü günün aynı olmadıkları. Neler? Üçüncü ve dördüncü günün aynı olmadıkları burada gitti. Yani iki ile üçüncü gün de aynı olmayacak.
İkinci bir değer ise birinci gün yüz megawatt seksen, altmış, altmış. Yani daire grafiğinde bu kadar büyük bir alanı ne yapmayacak? Yapamayacak iki yüz kırk derecelik. A ve B seçenekleri gider. Geriye ne kalır? A seçeneğim kalır. Baktığımız zaman birinci gün için yüz yirmi, ikinci gün için doksan altı, üçüncü ve dördüncü gün ise yetmiş iki derecelik kısımları oluşturur. Soru: Bora ve Işıl aldım verdim ben seni yendim tekerlemesiyle oynanan bir oyun oynuyorlar. Ve bu oyunda Bora'nın ayak uzunluğu kök beş yüz on iki, Işıl'ın ayak uzunluğu ise dört yüz elli. Oyuna ilk başlayan A topuğunu B noktasına yani aldım verdim diyerek beş adım atıyor. Sonra diğeri aldım verdim ben seni yendim diyerek beş adım atıyor. Buna göre A ve B noktalarının arasında mesafe desimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Ve oyunda on bir adımındaki ayakkabıyla Bora'nın ayakkabısına ilk basan Işıl kazanıyor. İlk önce Bora yapıyorsa ve on birden sonra yani Bora üç kere aldım verdim ben seni yendim demiştir. Yani on beş çarpı kök beş yüz on iki. on birinci adımda basıyorsa on bir çarpı kök dört yüz elli yapar mesafe. Yani bu mesafeden küçük olan değer benim değerim olacaktır. Yaptığım zaman on beş çarpı kök beş yüz on iki on altı kök iki şeklinde çıkar. Kök iki artı on bir çarpı dört yüz elli on beş kök ikidir. on beş kök iki olarak çıkar. Burada işlemi yaptığımız zaman on beş çarpı on altı iki yüz kırk kök iki, burası ise yüz altmış beş kök iki gelir. Bu sayıları topladığımız zaman ise dört yüz beş kök iki santimetre cinsinden bir değer elde edilir. Ancak ben bunu ne yapmam lazım? Desimetre cinsinden yazıyor olmam lazım. O yüzden de bir on santim bir desimetre eşitse ona bölmem gerekiyor. Yani kırk nokta beş kök iki santimdir. Burada ise yapmam gereken şey şudur. Kök ikinin değeri bir virgül dört eşittir. kırk çarpı kırk, yani kırk buçuk çarpı bir virgül dört yaptığım zaman elli altı virgül yedi gibi bir değer gelecektir. Burada on birinci adımda kazandığı için elli, elli altı virgül yedi desimetreden daha küçük bir değer hangisi var? B seçeneği var. Yani elli altı olacaktır. Bakın sorumuz çevresi altmış kök iki olan, yani şu uzunluk ve şu uzunluğu topladığımız zaman, şuradaki uzunlukla topladığımız zaman altmış kök iki olan bir dikdörtgenimiz var. Ve bunu elli eş parçaya bölünmüş. Yani bir tanesinde şurada kısım beş tane dikdört kare şeklinde yer varmış. beş tane burada varsa on tane de burada vardır. on tane burada, beş tane burada. Toplamda kaç tane karenin uzunluğu yapmış olur? otuz tane. O zaman bir karelerin bir tanesinin uzunluğu ne kadar gelecektir? altmış otuza böldüğüm zaman iki kök iki. Şimdi burada boyalı olan alanların toplam alanların toplamı ne kadar? altmış sant-, yüz altmış santimetre kare. O zaman ben bir tanesini bulursam, bulmak için ne yapmam lazım? Karesini almam lazım bir kenar uzunluğunun. Bu da neye eşittir? iki kök iki çarpı kök iki neye eşittir? sekiz. yüz altmışı sekize bölünsem toplamda kaç tane boyalı alan olduğunu bulurum. yüz altmışı sekize böldüğüm zaman yirmi tane var. Burada boyalı alanları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yirmiden yedi, yediyi çıkartsam ne gelecektir? on üç. Yırtık alan bölgede kaç tane boyalı şeyimiz varmış? on üç tane varmış. Bir havuzun etrafında her birinin alanı on binde altı yüz yirmi beş metrekare olan biçimde olan iki yüz tane taş döşüyorum. Yani buradan böyle bu şekilde taşlar döşeniyor. Diyor ki bu taşları döşeyince burada oluşan dikdörtgenin çevresinin uzunluğu ne kadardır? İlk önce buradaki bir karenin uzunluğunun, bir kenarın uzunluğunu bulalım. O zaman burada bana alanını vermiş. Kök içerisinde on binde altı yüz yirmi beş. Kök dışına çıkartırsam bu değer yirmi beş bölü yüzdür. Nedir? Bu değer sıfır virgül yirmi beş bu karenin alanı olur. Bir kenarın uzunluğunu bulmak istiyorsam sıfır virgül yirmi beşi de kök içerisine alıp yazmam gerekir. Bu da beş bölü on eder. Yani bir kenarın uzunluğu sıfır virgül beştir. Burada iki yüz tane taşı dizdiğim zaman burada bakın bir, her bir taş için sıfır virgül beş kadar bir uzunluk elde ederim. Ancak burada bir taştan, şu köşelerde bir taştan hem bu köşesi için hem de bu köşesi için sıfır virgül beşi elde ediyorum. Yani elimde iki yüz taşı sıfır virgül beş ile çarpacağım. Ayrıyeten buradaki köşelere de ekstradan bir sıfır virgül beş ekleyeceğim. Yani o zaman iki yüz dört çarpı, yani dört tane köşem olduğu için iki yüze dört ekliyorum, çarpı sıfır virgül beş yapacağım.
iki yüz dört çarpı sıfır virgül beş demek iki yüz dördü ikiye böl demektir. Bu da yüz iki değerini verir. Cevap C seçeneği olur. A B C barajlarına ait iki bin yirmi yılına ait Ocak-Aralık ayında doluluk oranı verilmiştir diyor. Burada doluluk oranlarına göre bir daire grafiği verilmiş. Yani A barajının yüzde otuzu dolunca B barajının yüzde yirmisi, C barajının yüzde yirmi beşi dolu olunca ne oluyormuş? Buradaki grafik elde ediliyormuş. O zaman yazalım. yüzde yirmisi B, yirmi beşi C. A'nın yüzde otuz dolunca ne kadar tekamül ediyor? doksana. B'ninki ne kadar tekamül ediyor? yüz yirmiye. C'ninki ne kadar tekamül ediyor? yüz elli. Burada bir orantı oluşturduğum zaman altı kat, B'de altı kat, A'da ise üç kat oluyor. Yani ben şuradaki doluluk miktarlarını A'daki ne kadar? on. üç çarpı on. Ne yaptı? otuz. B'deki ne kadar? on beş. on beş çarpı altı ne yapar? doksan. C'deki ne kadar? yirmi. yirmi çarpı altı ne yaptı? yüz yirmi. Topladığım zaman otuz, doksan ve yüz yirmi sayılarını topladığım zaman ne yaptı? iki yüz kırk değerine ulaştım. iki yüz kırk değerinin üç yüz altmışa eşit ise benden de A barajını istiyorsa, yani otuzun daire grafiğindeki açını, açısını istiyorsa x derim. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki yüz kırkı üç yüz altmışa böldüm. Burada üç, burada iki kaldı. ikiyi otuza böldüm. Burada on beş, burada bir kaldı. üç çarpı on beş. Buradan x'e kırk beş verir. Daire grafiğinde A, A barajı yüzde onluk dolu, doluluk oranında kırk beş derecelik bir açıya tekamül eder. Cevabımız B seçeneği olur. Varmış. Büyük, orta ve küçük boy olmak üzere. Bunların onar tane alış, almış olursam bin dört yüz kırk lira yapıyormuş. Ancak bir tane alırsam ne kadar yapar? yüz kırk dört lira yapar. Bunların bir tanesinin geliri oranına baktığımız zaman nedir? Şurası açıyı bulalım. yüz yirmi yüz altmış tane. iki yüz seksen üç yüz altmıştan çıkardığım zaman buradaki değer ne olacaktır? seksen olacaktır. Ben bu sıfırlardan kurtulayım. Yani küçük boy pizzanın fiyatı sekiz x. Orta boy büyük, büyük pizzanın fiyatı on iki x. Büyük boy pizzanın ise on altı x olsun. Bunları topladığım zaman toplam şey ne kadardır? otuz altı x. Benim toplamda pizzadan elde ettiğim şey neydi? yüz kırk dört. otuz altı x değerinde. O zaman buradan x'imin ne gelecektir? dört. Yani küçük boy pizzanın değeri ne kadardır? otuz iki T L. Orta boy pizzanın değeri kırk sekiz. Büyük boy pizzanın değeri ise altmış dört. Ben bu pizzalardan dört yüz tane satmışım.
Diyor ki ortancada yüzde kırk beşi ortanca, yüzde otuzu büyük boy. O zaman küçük boyun yüzdelik dilimi nedir? yüzde yirmi beş. dört yüz tanenin yüzde yirmi beşi ne yapar? yirmi beş bölü yüz. Yani bir bölü dörde böleceğim. Ne yaptı? yüz tane küçük boy pizza satmış oldum. Küçük boy pizzam ne kadardı? otuz iki. otuz iki çarpı yüz. Buradan da üç bin iki yüz T L'lik bir gelir elde ederim. Cevabım B seçeneği olur. Şimdi bakalım. Diyor ki bu dikdörtgen şeklinde uzun kenarı ne vermiş? on iki kök beş. O zaman kısa kenarını bulmak istiyorsak ne yapacağız? Şurası üçe böleceğiz. dört kök beş burası, dört kök beş burası, dört kök beş burası. Şimdi baktığımız zaman burada bir değer oluşturmamız lazım. on iki kök beş kök yedi yüz yirmidir. Ancak yirmi yedinin karesi ise yedi yüz yirmi dokuzdur. Yani ben burayı yirmi yedi santim olarak alayım. Burası da dört kök beş. dört kök beş ise seksendir. Kök seksen eşittir. Bundan bir küçük tam kare değerini bulayım. Tam sayı olarak götüreyim. Burası da nedir? dokuz santimdir. O zaman şurada bir tanesinin uzunluğu nedir? otuz altı santim. üç nokta iki metre diyorsa ey üç yüz yirmi senin içerisinde otuz altı kaç kere var? Bana burada sekiz kere var der. Der. Ondan sonra burada kalan ise otuz iki santimlik bir yer kalır. Yani ben şurada otuz altı santimlik yerde kaç tane kutum vardı? dört. Yani sekiz çarpı dört. Ne yaptı? otuz iki. Şıklarda otuz iki yok. Şimdi kalan otuz iki santimlik yere ben burada yirmi yedi santimlik yer kaplayan üç tane daha kutu ekleyebilir miyim? O zaman otuz iki artı üç ne yaptı? otuz beş yaptı. Cevabımız B seçeneği. Sorudayız. Şimdi bize sarı olan bölgenin alanını beş desimetre kare, mavi olan yerin alanı ise yedi desimetre kare olarak vermiş. Ben bunların bir kenar uzunluğunu bulmak istiyorsam karekökünü almam lazım. Yani bir kenar uzunluğu kök beş, buranın ise kök yedi olur. Şimdi bana buradaki dikdörtgen şeklindeki yerin alanını bulmamı istiyor. O zaman şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kök yediden küçük. Çünkü bu uzunluktan daha büyük bir değer olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kök beşten ise büyük bir değer olması gerekiyor. Şimdi şuraya kök işaretini yazalım. sekiz kök beş yani altmış dört çarpı beştir. Kök üç yüz yirmi yapar.
yedi kök yedi kök üç yüz kırk üçtür. Şuradan üç yüz kırk üç. O zaman üç yüz kırk üçten küçük kökü üç yüz yirmiden büyük olan ne var? Bu sayımız nedir? on sekizin karesi üç yüz yirmi dört yapar. Yani benim uzun kenarımın uzunluğu tam sayı oldukları için nedir? on sekiz. Şimdi gelelim kısa kenarı bulmaya. Nedir? Maviden üç tane var ve burada kısa kalmış. üç kök yediden büyük. bir, iki, üç, dört. dört kök beşten küçük olması gerekiyor. üç kök yedi yani dokuz kere yedi kök altmış üçten büyük. dört kök beş seksendir. Kök seksenden küçük. Tam sayı nedir? altmış dört vardır tam kenar olarak. Bu da neye eşittir? sekizin karesidir. Yani kısa kenarım ise sekizdir. O zaman sekiz artı on sekiz ne yapar? yirmi altı. yirmi altı iki ile çarparım. İki kenar uzunluğu çarptığım zaman ne gelecektir? elli iki desimetre olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. Bilindiği üzere yediden küçük değerler asitik, yediden büyük değerler ise bazik olarak ölçülür. O zaman biz bu sayıları karekök, karekök içerisinde hangi sayıya, tam sayıya karesi daha yakın onu bulalım. beşin karesi nedir? yirmi beş. yirmi beş kere iki burası nedir? Kök elli. Kök elli kırk dokuzdan, kök kırk dokuzdan büyük olduğu için burada ne diyeceğim? Bulaşık deterjanı bazik. Portakal suyu. ikiyi aldım içeri attığım zaman burada ne gelecek? Kök sekiz. Kök sekiz neye yakın? Daha çok üçün karesine yakın. Yani kök dokuza yakın. Yani bulaşık deterjanı, portakal suyu burada üç numaralı yere daha yakın olacaktır. Bulaşık deterjanını da yerine koyalım. Bulaşık deterjanı da burada. Ben çayı içeri aldığım zaman dokuz, dokuz kere üç kök yirmi yedi yapar. Kök yirmi yedi neye yakın? beşe. O zaman çay da buradadır. Yani bana asit olanları soruyor. Ne var? Portakal suyu şu anda asit, çay asit. Şimdi baktığımız zaman süt kök otuz altıya daha yakın. Yani altıdan küçük bir değer alacak. O zaman buradadır süt. Süt, çay ve portakal suyu asitik, bulaşık deterjanı baziktir. Cevabımız ne olacaktır? Bana asitiği sorduğu için C seçeneği olacaktır. Sorudayız. Dört farklı ilden çalıştaya katılan katılımcılar varmış. Ve bu katılıma gönderilen davetiyeler sonucunda katılmayanların en az kaç tane olabileceğini bizden istiyor.
O zaman buradaki daire grafiğindeki veriler ışığında bir katsayı oluşturmam gerekiyor. Nasıl oluşturacağım? Buradaki Tekirdağ'ın değeri kapladığı yer yüz kırk. Şimdi ben yüz kırk, seksen, kırk ve yüzlük değerler arasında bir ekok oluşturmam lazım. Şimdi baktığım zaman buradaki sayıların hepsi yirmiye bölünüyor. Böldüğüm zaman burada yedi, burada dört, burada iki, burada ise beş değerlerini ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. Sonra bunların arasında bir bölünme olmuyor. Yani ben şunu diyebilirim. Tekirdağ'da davetiye gönderilene yedi x, Bursa'dan gönderilene dört x, Edirne'den gönderilen davetiye sayısı iki x, İstanbul'daki gönderilen davetiye sayısı beş x'tir. Şimdi burada bir yedi x oluşturdum ya. otuz iki sayısından çarptığım zaman bu x'i otuz iki, otuz iki sayısından büyük olması gerekiyor. O zaman benim x'im ne olacaktır? beş. Yani yedi kere beş otuz beş. Burada otuz beş kişi katılmış, davetiye gönderilmiş. Kaç kişi katılmamış? üç. Bursa'da kaç kişi vardı? dört. dört çarpı beş yirmi. yirmide yirmi katılmış mı? Evet, burada katılmayan yok. Edirne'de kaç kişiye davetiye gönderilmiş? on. Kaç kişi katılmış? dokuz. O zaman katılmayan sayısı bir. Katılmayanları şuraya yazalım. üç, bir. Şimdi İstanbul'a bakıyoruz. İstanbul'da kaç kişiye gönderilmiş? yirmi beş. Kaç kişi katılmış? yirmi. Yani yirmiden yirmi beşten yirmi çıkardım. Katılmayan kişi sayısı ne kadar? beş. üç artı bir dört. beşi topladım. dokuz. Yani en az katılmayan sayısı ne kadarmış? dokuz. Cevabımız B seçeneği olur. bir litre kirli yağ bir milyon yani on üzeri altı litre suyu kirletiyormuş. Ve Necla Hanım bunların suların kirlenmesini önlemek için atık yağları ne yapıyormuş? Geri dönüşüme kazandırmak istiyormuş. Necla Hanım lokantası pazartesi günü çıkan atık yağ miktarı yirmi yedi litre olduğuna göre beş gün boyunca toplanan atık yağlardan kaç litre suyun kirlenmesi önlenmiştir? Bunu bilmek için ne yapmam lazım? Atık yağ miktarını bulmam gerekiyor. Ancak bana daire ve sütun grafiği verilmiş. Sütun grafiğinde kullandıkları yağın ne kadarının atığa dönüştüğünü, daire grafiğinde ise bu yağların beş gün için ne kadar yer kapladığını vermiş. Şimdi ben pazartesi gününün atık miktarını biliyorum. Yani buradaki doksan dereceye tekamül eden litreyi bulursam bundan da diğerlerinin ne kadar litre yağ kullandığını ve onlardan ne kadar atık yağ elde edildiğini bulurum. O zaman yüzde yirmisi yirmi yedi ise yüzde yüzü ne kadar diye sormam lazım. Buradan da yaptığım zaman, içler dışlar yaptığım zaman buradan yüz otuz beş rakamını elde ederim. Yani her doksan derecelik açıya yüz otuz beş litrelik yağ tekamül ediyormuş. O zaman doksan derecelik açıya yüz otuz beş litre tekamül ediyorsa altmış litreli, altmış derecelik yere ne kadar litrelik yağ tekamül eder? Burada yaptığım zaman işlemleri doksan litre tekamül ettiğini görürüz. Yani cuma, perşembe ve salı günleri doksan litre, çarşamba ve pazartesi günleri yüz otuz beş litrelik yağ kullanılmış. Şimdi bu yüzdelik dilime göre ne kadar atık yağ oluşturduklarını bulmam lazım. Pazartesi günü ne kadardı? yirmi yedi. Salı günü doksan litrelik yağ kullanmışım. yüzde kırkı atık yağ olmuş. doksanın yüzde kırkını aldığım zaman otuz altı. Çarşamba günü yüz otuz beş litre kullanmışım. yüzde onunu bulmam gerekiyor. on üç buçuk. Perşembe günü gene doksan litre kullanmışım. Gene yüzde kırkı atık. otuz altı litre. Cuma günü ise doksan litre kullanmışım. yüzde yirmisi atık olmuş. on sekiz litre. Bunları topladığım zaman bana yüz otuz virgül beş rakamını verir. Ben şunu biliyorum. yüz otuz virgül yüz otuz virgül beş rakamını on üzeri altı ile çarpmam gerekiyor ki kaç litre suyun kirlenmesini önlendiğini bulabileyim. Ancak bunun bilimsel gösterimini yapmam gerektiği için virgülü kaydıracağım. Her virgülün bir kaydırılması buradaki değerin bir artması demek. Ne kadar kaydırıyorum? bir, iki kaydırıyorum. O zaman bir virgül üç yüz beş çarpı on üzeri sekiz değerini bulurum. Bu da cevabımın C seçeneği olmasını sağlar.